Parti iptal mi oldu? Kostya, büyük annenle yaşadığını biliyorum. Ve büyük annelerin geceleri derin uyuduğunu biliyorum. Senin evinde takılalım.
Bir hafta annemlerle, bir hafta büyük annemlerle kalıyorum. Bu hafta annemlerdeyim. Bu yüzden parti iptal.
Üzülmeyin kızlar, önümüzdeki hafta benim evimde takılabiliriz.
Evet.
Arkadaşlar sakın unutmayın. Haini bulana kadar hepimiz aynı masada oturacağız. Bulduğumuzda da o tek başına masada oturacak.
Asiler hep birlikte. Demek ki haini hala bulamadılar.
Kızlar lütfen asileri bırakın. Gelecek hafta takılalım mı?
Olur, takılalım. Yine de bir hafta bekleyeceğiz. Ben de salata ve şu çıtır krakerlerden alacağım. Tamam. Salata alabilir miyim? Yunan salatası lütfen, tabii.
Maskot masaları çek, hepimiz birlikte oturalım.
Tamam çekeyim. Şu hain ne kadar sorun çıkartıyor.
Ah, işte geldiler. Acaba haini buldular mı?
İşte kızlar, oldu mu?
Evet maskot, teşekkürler. Pizza bize bakar mısın?
Geliyorum. Masaları çekmeseniz olmaz mı? Diğerleri nerede oturacak? Pizza, önemli bir şey konuşacağız. Diana, seni kim aradı?
Kızlar dün gece biri beni aradı. Numarası gizliydi. Sesini değiştirmişti. Ama bence bir kadındı ve sanırım asilerden biriydi.
Yani ben artık şüpheli değil miyim?
Şu an herkes birer şüpheli. Sen de dahil maskot.
Sen de duydun mu? Bu yemek isteyen aç bir filin sesi. Ve bu da pençesi yaralanmış bir aslan. Her gün hayvanların hayatını kurtarıyorum ve yardımına ihtiyacım var. Bu hayvanları en iyi hallerine getirelim ve her biri için ev inşa edelim. Şimdi oyunumuzu indir. Hayvan arkadaşlarımız seni bekliyor. Kızlar sessiz olun.
Maskot, belki sesini tamamen değiştirdin ve bana Diana dedin.
Pizza bunlar ne? Sadece çilekli mojito içtiğimizi biliyorsun.
Kızlar, bunlar hamburger. Kafeyi biri aradı ve sizin için hamburger sipariş etti.
Ne?
Harika, gizli hayranlarımız var.
Şaka mı bu? Et yemediğimi herkes biliyor. Ben vejetaryenim.
Diana, o zaman hamburgerini alıyorum.
Al.
Ben de yiyeceğim. Sonuçta bedava. Çok havalı.
Pizza bana çilekli mojito getir lütfen.
Bana da havuç suyu.
Nasıl yani? Bu da ne?
Harika. Sanırım hamburgerleri hain ısmarlamış. Okuyana.
Nedir bu? Başka bir sır mı? Mary, dün benim sırrım sızdırıldı. Bugün de sıra sende. Of kızlar, bu benimle ilgili. Yana yağlarını gizlemek için içinden toparlayıcı iç çamaşırı giyiyor.
Peki Yana. Aramızda kim senin toparlayıcı iç çamaşırını biliyordu?
Diana, aslında kimse bilmiyordu. Şu anda toparlayıcı iç çamaşırı giymiyorum. <laughs>
Daha sessiz konuşun. Kurbağalar gülüyor. Her şeyi duyuyorlar.
Kurbağa takımı bu kadar komik olan ne? Salatanızı yiyin ve bizi dinlemeyin.
Diana, belki de hain benim annemdir. O iç çamaşırlarını bana o aldı.
Çok komik Yana. Ne annesi, hain içimizden biri.
Neden? Of, bu hamburgerler çok lezzetli. Nastya, görüyorum ki hiç umursamıyorsun. Belki de hain sensindir. Mary, ne saçmalıyorsun? Sadece hamburgerim daha büyük olduğu için kıskanıyorsun.
Biliyor musunuz çocuklar? Şu anda ezikleri kıskanıyorum. Hiçbir dertleri yok. Aralarında bir hain de yok.
Pizza, bize sosisli.
Sosisli.
4 tane büyük boy.
Şimdi getiriyorum. Çok komiksiniz. Diana, bir dakika konuşabilir miyiz? Tuvalete gidelim. Bu ne şimdi? Nereye gidiyorlar? Al işte. Hain ikisinden biri.
Kızlar bir arada kalmaya ne oldu?
Bunu gördünüz mü? Yana ve Diana tuvalette konuşmaya gitti. Asilerin ve tavşan takımının yakında sonu gelecek gibi hissediyorum. Düşünsenize, eğer Diana bir hain çıkarsa onlar için her şey biter. <laughs> Alo, merhaba. Laboratuvar faresi ilanınız için aramıştım. Kafesle birlikte mi satıyorsunuz? Güvenin bana. Onu ben alırsam emin ellerde olacak.
Selam Layla, bölüyor muyum?
İnanın bana, fareler hakkında çok şey biliyorum. Hı. Bana adresi gönderin ve gelip fareyi alacağım.
Layla, benimle konuşmuyor musun? Sadece yorgun olduğum için telefonu açmadım.
Demek o kadar yorgundun ki kız arkadaşının telefonunu bile açmadın.
Çok geçerli bir bahane olmadığını biliyorum. Tamam bebeğim, bak sana ne aldım. Bir pop socket.
Ryan, ben diğer kızlar gibi değilim. Kendini bana hediyelerle affettiremezsin. Sen telefonumu açma, sonra da bir hediye alıp kendini affettir. Bu bana göre değil.
Anlaşıldı. Pop socket yok. Peki Layla, hatamı nasıl telafi edebilirim? Tamam, doğruyu söylemek gerekirse arkadaşımın doğum günü partisindeydim. Seni davet etmedim çünkü böyle partileri sevmediğini biliyorum.
Peki sana bu tür partileri sevmediğimi kim söyledi? Hı? Bunu ben söylemedim.
Ben kendim karar verdim. Sen hep ders çalışıyorsun.
Biliyor musun Ryan? Sen en iyisi git çünkü bu yaptığını affetmeyeceğim.
Anladım, tamam. Beni affetmeyeceksin.
Biliyor musun Ryan? Asilerine git, içlerinde bir hain var. Çözmelerine yardım et. Bu ilişkiler sadece sorundan ibaret.
Yana, beni bilerek mi tuvalete sürükledin? Birimizin hain olduğunu düşünmeleri için mi?
Diana dinle. Sanırım hainin kim olduğunu biliyorum.
Ne? Söyle.
Diana, sanırım o iç çamaşırını kimin bilebileceğini tahmin edebiliyorum. Kameralara erişimi olan biri.
Yani güvenlik görevlisi mi?
Onun ne alakası var? Nastya.
Yana bekle. Nastya'nın kameralarla ne ilgisi var?
Diana, 3 gün önce Nastya dolabımın anahtarını kaybetti ve anahtarı nereye koyduğuna kameralardan bakmak için güvenlik görevlisine gitti.
Yana iç çamaşırınla o anahtarın ne ilgisi var? Hiçbir şey anlayamıyorum.
Diana, Çünkü o anahtarını koyduğu yeri bulmak için kameralara bakmaya gittiğinde ben de üzerimi değiştiriyordum. İç çamaşırımı orada görmüş olabilir.
Yana, Nastya ile ilgili söylediklerine dikkat et. Şimdi kafeye geri dönelim ve onlara mayonez kokusu yüzünden kostuğumuzu söyleyelim ki bir şeyden şüphelenmesinler.
Diana, eminim. O Nastya.
Mike amca, onu ne zaman göreceğim? Merak etme Romeo, şimdi çalışma yapıyorlar. Çalışmadan sonra sizi tanıştıracağım. Mike amca, benim havalı olduğumu düşünmesi için böyle yürüyebilirim. Romeo, kollarını indir. Alçak gönüllülük daha önemli. Burada yeterince havalı insan var. Diana ile fotoğraf çektirmek için sabırsızlanıyorum. Bir sürü fotoğraf çekileceksin. Mike amcan söz verdiyse sözünü tutar.
Dima, yardım et.
Beyler, kız arkadaşlarımızı kurtarmamız gerek. Zor durumdalar. Basketbolcular artık havalı değil mi? Kız arkadaşsız geziyorlar. Bizim kız arkadaşlarımız var. Futbolcu, ne diyorsun? Siz havalı falan değilsiniz.
Havalılar Smile.
Hadi gidelim kızlar. Burada bir şeyler yok. Bu futbolcular beni çok rahatsız etmeye başladılar. Onları boş ver. Asilere nasıl yardım edeceğiz ona bakalım. Bugün duyduğum en iyi fikir bu. Bu nedir? Asiler hakkında yeni bir sır mı? Hadi oku Smile. Senin dolabındaydı. Bu sefer kimin hakkında? Kesin Mary hakkında. Maskot çocuk, nasılsın? Kostümün başındaki gizli kamerayla amigo kızların soyunma odasında videolar çekebildin mi? <laughs> Aptal. Ne? Maskot kız arkadaşlarımızı mı çekiyormuş?
Arkadaşlar, takımımızda bir hain olsa da bu artık çalışmaları atlayacağımız anlamına gelmiyor. Öyleyse 1, 2, 3 başlayalım. Zafer! Zafer! Tavşan takımı süper. En iyisi. Başarı bekliyor tavşanlarımızı. Tavşan takımı süper.
En iyisi. Dikkat et. Hainin kim olduğunu sana söyledim.
Yana, anlıyorum. Kızlar tekrar. Zafer! Zafer! Tavşan takımı süper. En iyisi. Başarı bekliyor tavşanlarımızı.
O maskotu bir elime geçirirsem. Evet, bu çok fazla. Kostümünü kontrol etmeliyiz. Şimdi amigo kızlar şok olacak ve ona hain diyecekler.
Tavşan takımı süper. En iyisi.
Çocuklar, görmüyor musunuz? Çalışma yapıyoruz.
Bekliyor. Smile, Max ve Timur, ne istiyorsunuz?
Basketbolcular, maskot dediğinizi duydum. Sizi dinliyorum. Kostümünün kafasını çıkar. Smile, notu oku hadi. Kızlar, kiminle çalışma yaptığınızı dinleyin. Şimdi. Maskot çocuk, nasılsın? Kostümünün başındaki gizli kamerayla amigo kızların soyunma odasındaki videoları çekebildin mi? <laughs> Ha ha ha.
Hı? Maskot kostümünün kafasında bir kamera mı var?
Hayır, bu saçmalık. Bu not nereden geldi? Kostümüme bakın. Sadece bir fan var.
Diana, bence kontrol etmeliler. Ya iç çamaşırımı o çektiyse?
Tamam basketbolcular, kostümü kontrol edin.
Bana güvenmiyor musunuz? Ben öyle bir şey yapmam. Bakın basketbolcular.
Burada kamera yok. Sadece bir fan var.
Basketbolcular notu nereden aldınız? Belki de kendiniz yazdınız. Çünkü maskotun kostümünde kamera yok.
Saçmalamayın. Bu notu dolabımda bulduk. Evet, haini bulmanıza yardım etmek istiyoruz. Maskot, belki de amigo kızların kameranı bulacağını tahmin edip korktun ve onu çıkardın. Öyle mi?
Maskot?
Kızlar, size asla ihanet etmedim. Bir nota mı inanıyorsunuz yani?
Pekala basketbolcular, gidebilirsiniz. Kızlar, çalışmaya devam ediyoruz. Ve hainin kim olduğunu öğrendiğimde ona ne yapacağımı biliyorum.
Maskot, iç çamaşırımı çeken sen olsaydın ölmüştün.
Ben yapmadım. Kızlar, yardıma ihtiyacınız olursa bize ulaşın. Haini bulmanıza yardım edeceğiz. Onunla ilgileneceğiz.
Teşekkürler basketbolcular. Hadi kızlar.
Zafer!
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 Tavşan takımı en iyisi.
Tavşan takımı en iyisi. Zafer!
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 Tavşan takımı en iyisi.
Tavşan takımı en iyisi.
Mike amca neden bu kadar uzun sürdü? Sakin ol. Diana'yı bulacağız.
Patrick, Mike hocanın yanındaki kim? Umarım yeni değildir.
Umarım bu sınıf arkadaşımız değildir.
Gördünüz mü? Mike hoca bir çocukla geziyordu.
Çok tuhaf. Onunla uzun zamandır tanışıyormuş gibiyim. Layla, üzgünüm.
Ryan, bırak beni.
Lütfen.
Bırak, gördün mü? Okulda yeni biri var. Belki onunla çıkarım. Sana inat.
Amigo kızlar. Amigo kızlar. Kızlar, tavşan takımını gördünüz mü?
Hayır, görmedik. Bu yeni bir öğrenci mi? Selam.
Merhaba kızlar. Romeo, onlarla konuşma. Doğru arkadaş değiller. Hadi gidelim. Görüşürüz.
Bu neydi? <laughs>
Evet çocuklar, şimdi bir taksi çağıracağım. Hepimiz benim evime gideceğiz ve yeni bir not ortaya çıkacak mı göreceğiz.
Diana, eğer bir not çıkarsa ne olacak?
O zaman hain bizden biri değildir.
Yeni bir not ortaya çıkmazsa o zaman aramızda bir hain var. İnanamıyorum, bu çok korkunç. Bence yeni bir not çıkmayacak. Çünkü hainin kim olduğunu tahmin ediyorum.
Romeo gel bakalım. Kızlar, Romeo ile tanışın. Merhaba Mike
Merhaba
Merhaba Mike
hocam.
Mike hocam.
Peki bu kim?
Diana, bu benim yeğenim ve seninle fotoğraf çektirmeyi çok istiyor.
Oo, Mike Hoca abarttı. Mike hocam, kardeşinizin torununu da getirseydiniz.
Kızlar, sorun nedir? Fotoğraf işte.
Romeo, sana soru yok demiştim ama.
Romeo, telefonu bana ver. Peynir. İşte oldu.
Hey hey Romeo, yavaş ol. Sadece hayranıyım demiştin.
Romeo, ben Juliet değilim. Sadece Diana'yım.
Diana, imza verebilir misin?
Aa, Mike hocam, küstah bir yeğeniniz var. Yana kalemi ver.
Al Diana.
Diana tüm videolarını izliyor. Erkek olsa da senin büyük bir hayranın.
Harika Mike hocam. Tamam Romeo. Görüşürüz. Benim hain sorunumu çözmem gerekiyor.
Diana numaranı versen olur mu? Romeo yeter bu kadar. Hadi sakinleş, gidiyoruz.
Çocuklar bu neydi şimdi?
Mike hocanın yeğeni. <laughs>
Tamam kızlar, eve gidelim. Taksi çoktan geldi. Çocuklar bu videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Umarım yakında aramızdaki şu haini buluruz. Bu arada yorumlara yazın. Sizce aramızdaki hain kim? Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.
Bak bak şunlara bir bak bak.